Şşş.
Be!
Allah!
Ah!
Ne oldu lan? Ah! Mehmet sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Niye korkutuyorsun bizi? Bak ödüm koptu. Hey bir dakika. Hala kanalıma abone değilsen abone ol. Ve yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydet. Videoyu da like atmadıysan ve yorum da atmadıysan yorum da at. Ve dediklerimin her şeyini yaptıysan, yani gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin. Oh vallahi çok yoruldum hanım. Ne yapacağız ya?
Hadi gidip uyuyalım artık.
Hadi gel gidip uyuyalım ya. Bu arada Mehmet nerede? Mehmet'i gördün mü ya? Neyse evin içinde. Aa Mehmet!
Mehmet uyumuyor orada.
<gasps> Mehmet! Mehmet!
Mehmet in aşağı in.
Mehmet bak kuyu burası bak Mehmet. Ne yapıyorsun burada sen?
Su içiyordum ya.
Ha su mu içiyordun? Bak Mehmet sen ne yaptın bugün bakayım biz bugün yokken?
Evet.
Bugün siz yokken şuralarda gezdim, gezdim, gezdim. Kuyuya geldim. Akşam oldu. Bekledim burada.
Ha tamam o zaman.
Tam kaybolmamış.
Ha tamam aynen iyi ya. Biz bir Mehmet gel hadi artık yatalım bak akşam oldu biliyorsun yani. Abi bir dakika Mehmet, oraya girmek yok, oraya girmek yok. Sen kapı eşiğinde yatıyorsun yani, hava çok sıcak aşkım biliyorsun yani değil mi? Hava...
İçeride kalsaydı.
Hadi senin o kel kafana var ya, ağzını açacağım senin. Orada donarak şey...
Kiro. Ne oluyor orada?
Ha efendim. Yok ya öpüyordum, iyi geceler öpeceğim. Oh kel kafa. Ya, aynen çok tatlı benim yavrum. Hadi gel aşkım biz yatalım ya.
Yatalım.
Biliyorsun yani şöyle üşüsün donsun şey yani şey olsun diye yani hava sıcak ya. Terlemesi yani, terleyince bu sefer üşür yani, anlarsın yani.
An.
Değil mi?
Evet. Hadi uyuyalım.
Bize sabah şu Ahmet abinin yerine gidelim ya. Vallahi Ahmet abi sabah akşam çalışıyor, akşam bütün etleri hazırlıyor vallahi. Yarın gidip alalım bir tane et. Yani yiyelim.
Alırız.
Hadi aşkım biz yatalım. Allah Allah. Şşş. Şşş. Şşş.
Be!
Allah!
Ah!
Ne oldu lan? Ah! Mehmet sen ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Niye korkutuyorsun bizi? Bak ödüm koptu.
Dışarıdan ses geldi. Birisi vardı galiba. Korktum. Ben de içeri girdim.
Ya Allah Allah ya. Bak Mehmet yalan atma bak. Bak çok yalancı oldun sen. Yalan mı atıyorsun?
Neyse yürü. Uyuyalım uyuyalım.
Gerçekten yalan değil. Bir tane şuradan ses geldi.
Yalan söylemez benim oğlum.
Ya tamam hadi ya, neyse hadi. Hadi sen ya çık bakayım, sen içe bak. İçeri girersen bir de döverim bak seni. Tamam içeri girmek yasak.
Gürol.
Bundan sonra içeri girmek yasak. Döveceğim seni. Tövbe estağfurullah yarabbim ya.
Gürol. Hadi.
Hadi gel yatalım aşkım.
Hadi uyuyalım.
Yarın bir Ahmet abi gidelim vallahi bak. Saat kaç oldu hala uyuyamadık bunun yüzünden ya.
Tamam.
Hadi.
Hadi gel.
Aa, bir gölge var orada. Mehmet ne yapıyorsun sen? Niye bizi gözlüyorsun? Mehmet. Aşkım Mehmet bizi buradan gözlüyor.
Mehmet. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Mehmet? Sen niye buradan gözlüyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Allah Allah.
Mehmet'in canı sıkılmış.
Ulan buradan bizi gözlüyor ya. Ayıp değil mi?
Gel hadi uyuyalım.
Allah Allah.
Boş ver Gürol. Gel.
Bak bir daha yapma bak ha. Allah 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 var ya deli olacağım iyice ya. Hadi gel yatalım aşkım ya. Sabah olsun da bir yine Ahmet abi gidelim, hep söylüyorum. Neyse hadi uykuluyum valla. Ah valla belim ağrımış ha, amma uyuduk gece ya, değil mi?
Evet.
Mehmet ne yapıyorsun sen orada? Mehmet.
Mehmet ne yapıyorsun gene?
Bak Mehmet, Mehmet.
Mehmet buraya gel. Mehmet.
Burada değil Mehmet nerede? Allah havaya bak aşkım, yağmur yağacak.
Evet bulut hiç yok.
Ha Mehmet nerede peki? Buradaydı demin, bize bakıyordu yine.
Mehmet. Burada burada. Mehmet buraya gel. Tamam tamam kaçma bir yere. Buradasın. Gördüm.
Mehmet neredesin? Ha yavrum. Bak ayıp bak yaptın. Annenin babanın odası gizli yani şey yapmaz. Gözlenmez, tamam mı? Ayıp yapıyorsun.
Bakmadım zaten ki.
Tamam gel bak sana bir şey söyleyeceğim. Aşkım sen bir gider misin? Mehmet gel bakayım şuraya, gel gel. Bak şimdi seni Ahmet abiye götüreceğim.
Bekliyorum.
Ahmet Usta'nın yerine, tamam mı? Orada et söyleyeceğiz. Bak sakın bir etten fazla bir şey almıyorsun. Su da almıyorsun, tamam mı? Aç kal orada. Bir tane et ye sadece bak.
Süt.
Şu süt müt yok bak, ben sana vereceğim eve gelince süt, tamam mı?
Tamam.
Bir etten fazla yemek yok bak Mehmet, bak sana söylüyorum, bizi bak iflas ettireceksin sonunda. En son gittiğimizde 20 tane et yedin ya. Hesap geldi 10 milyar yani. Bunu bak tamam. Hadi.
Ama çok açım.
Hadi sus. Hadi gel. Hadi gel aşkım, hep beraber Ahmet Usta'nın yerine gidiyoruz. Ahmet Usta'nın yerine gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Ahmet Usta'nın yerine gidiyoruz. Bakayım içeride mi? Bir dakika aşkım öyle girme ya. Bir gidelim şöyle bakalım.
Evet.
Ahmet Usta, Ahmet Usta neredesin? Söyle bana.
Oo, gelin gelin hoş geldiniz.
Oo Ahmet Usta ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim ya, et pişiriyordum.
Ahmet.
Ha, biz yemek yemeye geldik vallahi, gece gördük. Sen ne öyle gece de çalışıyorsun, sabah gündüz hiç fark etmiyor sana ya.
Vallahi para kazanmaya çalışıyoruz burada ya.
Ya vallahi hiç şey turist murist geçmiyor buradan, yapacak bir şey yok ya. Neyse şimdi biz bir sipariş alalım, gelin oturalım şuraya.
Vallahi.
Gel aşkım yanıma otur.
Aynen oturun.
O orada Mehmet orada otursun tek başına aşkım, tamam mı? Şimdi
Tamam.
Mehmet'e bir tane et veriyoruz, dana steak, tamam mı?
Tamam.
Hayır, 4 tane.
Lan bir tane. Mehmet senle konuşmuştuk.
Bir tane. Ay,
4 tane.
Mehmet ağzını ederim bak senin, bir taneydi.
Mehmet dört tanesi çok fazla.
4.
Bir tane yeter.
Tamam.
Bak bize de Ahmet abi iki tane, sana aşkım.
Tamam.
Ben de iki tane alırım.
Bir de ikimize de bir de süt, böyle iyi böyle bir süt verirsen sevinirim.
Tamam. Hemen getiriyorum, hazırlıyorum her şeyi.
Ya Mehmet'e bir tane şey içecek falan da yok Mehmet'e.
Tamamdır.
Su isteydi bari.
Yok yok aşkım, Allah Allah, sen var ya iyice şımartıyorsun bu çocuğa.
Hadi gel. Ahmet abi getir, bir de seninle bir şey konuşacağız şu yemeği yedikten sonra.
Getiriyorum hemen.
Getirin efendim. Bakalım.
Buyurun.
At bakayım bana da. Oh vallahi şunu şöyle diyelim.
Şöyle sütlerinizi alın.
Oh vallahi yarısını aşkım. Şöyle şunu da içelim. Oh al aşkım sütünde.
Hop.
Oh vallahi yarısını iyi doydu ki. Ahmet abi ne nasıl yapıyorsun böyle, çok lezzetli ya.
Valla kendi yapımız yani. Etlerimiz tamamen %100 dana eti.
Ha.
Ahmet abi bir tane daha ver.
Hayır hayır ya. Onu sen takma o.
Vermeyeyim mi?
Yok o karıştırıyor, kelimeleri karıştırıyor da.
Verme verme. Çok fazla yiyor.
Ha tamam.
Gel hadi gidelim.
Bak bir dakika bir dur dur dur.
Gel.
Ahmet abi senden bir ricam var ya. Şu çocuk seninle kalsa Mehmet.
Buyur.
Son, zaten uslu yani, biliyorsun zaten bir şey yapmaz.
Gelseydi biz ya.
Aşkım yani biz ikimiz gezelim böyle beraber beraber kol kola gezeriz yani, anladın?
Tamam kalsın kalsın.
<laughs> Seni yerim ben.
Tamam hadi. Tamam.
Güzel Sen burada Ahmet abine takıl Mehmet, söz mü?
Gel Mehmet.
Bir şey yapmayacaksın değil mi?
Yapmayacağım.
Söz mü?
Vermeyeceğim.
Yapmayacaksın değil mi?
Yapmayacağım.
Tamam. Sen burada takıl Ahmet abi.
Hadi gel.
Ahmet abi sana et yapmayı öğretsin hadi. Hadi gel bakayım.
Evet.
Hadi gel bakayım. Şöyle gidelim. Aşkım nereye gidelim? Nereye istiyorsun?
Bilmem. Daha var mı daha?
Ne yapacağız?
Ha. Gel gel aşkım, var bende ya. Para sıkıntısı yok. Gel gel aşkım. Vallahi çok güzel oldu ha. Şöyle bakalım. Bir de şuradan bir eşyalarımızı alalım şöyle. Aa burada değilmiş. Bir dakika gel gidelim. Aşkım nereye gidelim ya? Bir yere istiyor musun gitmeyi?
Güzel bir yer istiyorum.
Mehmet nereye? <gasps>
Ah.
Lan ne oluyor? Aşkım?
Mehmet.
Mehmet!
Mehmet ne yaptın sen?
Mehmet olamaz.
Lan?
Olamaz.
Evet, kafası galiba.
Dükkanım.
Ne yaptın sen?
Mehmet ne yaptı?
Ahmet abi iyi misin?
Dükkanım gitti.
Ahmet abi kim yaptı bunu?
Ay tabii.
Evet, evet. Mehmet yaptı. Mehmet kaçtı.
Neredesin?
Mehmet.
Mehmet neredesin?
Evet, neredesin?
Mehmet. Mehmet sen ne yapıyorsun? Gel buraya bakayım dur. Dur Mehmet. Sen ne yapıyorsun bakayım? Bana bak bana. Mehmet. Ne yaptın sen? Niye patlattın Ahmet abinin yerini? O kadar et yedin sen orada. Sen nereden vurdun bu arada dinamiti?
Bir şey yapmadım.
Nasıl sen yapmadın? Kim yaptı peki sen yapmadıysan?
Kim yaptı başka?
Şurada bir tane korumalı köylü var. Patlat dedi bunu. Sana suç gelecek, bana gelmeyecek dedi.
Ha, bak o köylüyü bulursan öldüreceğim, tamam. Döveceğim o köylüyü. Sen bir yapma onu, tamam mı? Hadi seni seviyorum.
Bir daha sakın yabancılardan bir şey alma.
Ha, tamam Ahmet abiden de hadi git özür dile. Sen bu çakman sigara mı içiyorsun lan sen?
Hayır. Bana o korumalı köylü verdi işte.
Şöyle kalmışlar.
Ha, gel buraya bakayım işte Ahmet abiden özür dile. Ahmet abi. Bir dakika dur orada Ahmet abi, sakın sakin ol.
Buyurun.
Sakin ol Ahmet abi. Sen özür dileyecekmiş, bu yapmamış.
Ah Mehmet, ah Mehmet.
Özür dile bakayım.
Ahmet abi özür dilerim. Bir de şu etler için de çok teşekkür ederim bu etler için.
Tamam hadi bu seferlik affedeyim. Rica ederim ya, afiyet olsun.
Hadi sen Ahmet abine yardım et burayı tekrardan yapmasına, tamam mı yavrucuğum?
Tamam.
Şey bak. Şey Ahmet abi.
Efendim.
Ahmet abi vallahi çok özür dilerim ya.
Ya sorun değil ya. Bu çocuk da yapacak bir şey yok.
Şey tam kasa nerede, orada değil mi? Kasaya bir şey olmamış Allah'tan.
Yok yok, sağlam.
Tamam hadi Mehmet, hadi sen git yardım et hadi. Hadi abine hadi. Hadi aşkım bize gidelim valla.
Evet uslu dur tamam mı?
Aşkım böyle manzaralı çok güzel bir yer var aşkım, tamam mı? Oraya gidelim bence, değil mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim aşkım, böyle bak şurada bir tane tepe var.
Mehmet, Mehmet çalma bunu, çalma bunu. Hayır hayır hayır, çalma.
Hadi gel aşkım biz gidelim. Ne oldu? Sesler mi geliyor aşkım?
Evet ben de duydum.
Mehmet.
Mehmet çalma diyor.
Mehmet, Mehmet.
Mehmet.
Mehmet ne yapıyorsun? Gene ne yapıyorsun Mehmet?
Gel, gel buraya.
Ahmet abi, Ahmet abi ne oldu? Dur Ahmet abi ne yapıyorsun?
Mehmet abi ne oldu?
Ya paralarımı çaldı kasadan.
Ya Mehmet!
Mehmet. Mehmet buraya gel. Dur orada. Ne
Neredesin Mehmet?
Bir şey yapmadım ya.
yapıyorsun Mehmet?
Neredesin Mehmet?
Kasadan paralarımı çaldı dedi.
Nerede ya? Evet, paramı çaldı. Nerede bu?
Nerede bu?
Burada burada gel. Burada.
Allah Allah. Mehmet.
Yok.
Gel buraya bakayım, dur burada. Sen niye çaldın milletin parasını?
Çaldım ama
Niye hırsızlık yapıyorsun?
Çalmadı mı Mehmet? Elindekiler neydi?
çalmadım.
Nasıl çalmadı?
Yalan söyleme Mehmet.
Ver bakayım bütün onlara paraları.
Bak.
Yok ki bende.
Ahmet abi şey yapmıyor, bende
Yalan söyleme Mehmet.
Efendim?
yok diyor.
Nasıl yok diyor.
Ahmet abi başkası çalmıştır, orası açık ya. Arkadan birisi çalmıştır bence.
Yalan yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyorsun?
Evet.
Ha orada korumalı köylü vardı, o çaldı.
Ya o korumalı köylü bir bulalım Ahmet abi, vallahi neler çektirdi bize. Çocuğa hep iftira atıyor ya.
Ben mi iftira atıyorum?
Ha yani o korumalı köylü.
Ha.
Tamam mı Ahmet abi, vallahi özür dilerim. Allah Allah. Bizim üstümüzde suç atıyor hadi.
Tamam tamam, sorun değil.
Mehmet sen burada. Hadi, hadi tamam sen benle gel Ahmet abi, sen işine dön. Hadi gel Mehmet, biz gezelim hadi.
Aynen. Abi. Sen işine de kusura bakma Mehmet abi.
Gel. Gel gel yavrum gel.
Baba.
Efendim.
Çok güzel bildiğim bir yer var. Gel seni oraya götüreyim.
Allah belanı, ne oluyor? Allah Mehmet! Her neyse arkadaşlar, videomuza sonuna eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve hala kanalımda siz abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Her gün ortada bomba gibi videolar atıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada Aybars'ın kanalı açıklama kısmında bulursanız onda abone olursunuz, cidden ama cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar hangisini çekeyim diye, ben ona göre çekerim. Her neyse Aybars'ta da abone olun arkadaşlar, açıklama kısmında onun kanalında linki, onun kanalında böyle içerikler gelecek. Görüşmek üzere yeni bir videoda ve bay bay.